Aşkım arkadaşlar akşam dışarı çıkacağız ve kombinlerimizi alıyoruz. Bak güzel. Ben sana çok güzel sivit de alırım. Sen at bana linkini. Bak çok güzel gidersin bununla. Bu ne böyle? Tabii ki bununla gidemezsin. Net gidemezsin. İki yakayı birbirine bağlayan köprü asla gidemez. Zaten olmaz. Olmaz. Bak çok güzel. Böyle güzel takımlarla gidebilirsin tabii ki akşam dışarıya. Akşam otur akşama bak. Aşırı güzel. Crop değil. Uzun bir tişört olsa çok daha okey olurmuş. Onu 5'e bırakacağım. Bak. Bak bu olsaydı 1'e koyardım. Mükemmel etekler. Seçim çok iyi. Oo aşkım çok sana yakışır ve biz seninle bununla yemeğe gideriz. Tabii ki arkadaşa kullanamazsın bu kıyafeti. Çok şık. Olmaz sevgilim. Onunla da gidemezsin. Bak gidebilirsin bak efil efil. Havalardasın zaten. Giy kumaşını git. Bak bununla da gidebilirsin. Bence benim manita bunlarla gidebilir. Ne diyorsunuz?